Şimdi abiye elbisemiz için brit yapım aşamasına geçiyoruz. Brit yapabilmek için ilk önce satenimden 3 santim genişliğinde bir şerit kestim. Bunu 3'e böldüm birer santimden şu şekilde. 3 eşit parçaya böldüm. Aynı zamanda diğer tarafa doğru da yine birer santimden bölerek birbirine eşit kareler elde ettim. Bu şekilde. Ve sıçan kuyruğumu alıyorum. Başlangıçta bu şekilde başlıyorum. Birinci kareden başlayarak şu anı başlangıç kabul ediyoruz. Birinci santimi geçtim. Sıçan kuyruğunu bir adım yerleştirdim. Sonra geri dönüyorum. Tekrar aynı karenin içinden yukarı doğru çıkıyorum ve 1 santim ilerliyorum. Tekrar yalnız şuradaki 1 santimi dışarı geçmiyorum. Karelerden dışarı taşmıyorum. Böylece birbirine eşit boy ve aralıklarda biritler elde etmiş oluyorum. Bu şekilde bunu arka uzunlukta istediğim uzunluğa kadar devam ettirerek gidiyorum. Sonra abiyenin arkasına bunu dikeceğiz. Evet, bitmiş hali de bu şekilde. Simetrik, boy ve aralık olarak birbirine eşit güzel bir brit elde etmiş oluyoruz. Yalnız bu tek dikişle olmuyor. Çünkü aralarda kaymalar olabiliyor. Sıçan kuyruğunu tek dikişle tutabiliyor makine dikişi. O yüzden bunu sağlamlamak için bu şekilde tekrardan dikiş geçiyorum üstüne. Hatta birleşim yerlerinden tekrar git gel yapıyorum ve daha sağlam olmasını sağlıyorum. İşte bu şekilde böyle de tekrar dikiş çekiyorum üstüne. Güzelce ütülüyorum ve biritlerimiz bitmiş oluyor.